Edasu, bu okulda ne işimiz var bizim?
Ya bilmiyorum, bugün de yine Baldi ile ders işlemeye geldik ya. Olamaz olamaz, çok sıkıldım ben artık.
Ya en azından Baldi ile ders işlemeye geldik de bu gerizekalı Baldi sadece ana sınıfına ders yapıyor. Baksana, ana sınıfının yanında duruyor. Ya bu ana sınıfı da ana sınıfı olsa bari, tiplere bak.
<laughs> Şuraya bak ya, şuraya bak.
Bak ben bunlara şimdi isim koyacağım, tamam mı Edasu? Hazır mısın?
Tamam koy hadi.
Bak bunun adı Habeş maymunu olsun. Habeş maymunu.
<laughs> Süper, tam uydu sanki, baksana tipe.
Nasıl? Ondan sonra ondan sonra bu ortadakinin ismi Orman Kaçkını olsun. Bak değişik bir tipi var.
<laughs> Evet, tek kaşlı.
Bunun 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 tipi ne olsun?
Martı kaşlı.
Bunun ismi ne olsun? Bu da Recep İvedik olsun bence.
<laughs> Kız Recep İvedik gibi değil mi? Çok komik.
Evet, ben zaten çok komiyim. Arkadaşlar komik olduğumu biliyorsanız ve söylüyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi tam unutmayın, tamam mı? Bir de en beğendiğiniz ismi de yazın. Bence Habeş maymunu en iyisi. Tipe baksana.
Evet, tam bir şirek yani.
Kaşı.
Of.
Ya bizim ama burada bu Habeş maymunlarıyla durmamamız lazım. Edasu, bizim para kazanmamız lazım. Okul bize para kazanmayı öğretmiyor ki.
Ya evet haklısın ya. Ben de ne zamandır bir tane oyuncak istiyorum. Parasızlıktan alamıyorum ya. Ben dışarıya çıkıp dileneceğim en iyisi.
Dur Edasu, gitme.
Ha ne oldu?
Bak benim oyuncağım var. Yıllardan beridir oynadığım futbol topum. Ne güzel değil mi?
Ya tamam, sen futbol seviyor olabilirsin de ben futbol oynamam ki.
Ya Edasu sen beni dinle bak beni. Ben mahallenin en büyük topçusu olacağım, tamam mı? Bundan sonra beni televizyonlarda izleyeceksin, tamam mı?
Ya din tamam izlerim, sorun yok da ben başka bir şeyler yapmak istiyorum. Ben para kazanmak istiyorum. Para kazanıp kendime Barbie bebek almak istiyorum.
Barbie bebek mi? Barbie bebekle ancak bebekler oynar. Sen bebek misin?
Ya ben daha küçüğüm ya. Niye oynamayayım? Niye oynamayayım?
Ya of tamam, git dilen ya dilen. Bir şey demiyorum sana.
Of.
Nerede dileneceksin?
Hemen okulun önünde burada. Tabağımı koydum.
Ya ya hayır, burada dilenme, beni utandıracaksın. Sonra Efekan'ın, muhteşem Efekan'ın kardeşi dileniyor demesinler buradan, git.
Ya e nerede dileneyim o zaman? Ne istiyorsun?
Ee, şurada dilen, şurada.
İyi tamam koydum. Bekliyorum.
Ha.
Lütfen lütfen bir lira.
bir lira mı? Lan dilencinin bile vizyonsuzu olur mu arkadaş? bir lira istiyor ya. beş lira falan istesene kızım.
Ya nasıl beş lira isteyeyim ya? bir lira vermeleri daha kolay. İyi beş lira, beş lira. Ya kimse de geçmiyor ki.
Dondurmacı bey amca dedeciğim, şu aptal kardeşime bir beş lira verir misin lütfen? Bak çok salak salak dileniyor orada ya. Görüyor musun dondurmacı bey amca?
Ee, vermiyor ki.
Bu adam donmuş. Amca konuş artık. Yok, bir şey demiyor.
<laughs> Dondurma satmaktan donmuş mu?
Dur dur, benim cebimde bir şey vardı. Bak hadi yine iyisin.
<laughs> Evet bakalım.
Al bakalım.
Ya, ya bu ne? Sen bunu niye yanında taşıyorsun? Ne kadar kötü birisin.
Bir gün Edasu'ya bunu veririm diye taşıyordum. Pislik verdim sana.
Ya of, inanmıyorum sana, inanmıyorum.
İşte bu kadar.
Ne güzel dilenip para kazanacaktım. Yaptığına bak.
Gördün mü işte Efekan seni böyle yener. Efekan bir, Edasu sıfır.
<laughs>
İşte bu kadar. Al bakalım.
Vurma bana, vurma.
Ha, tamam tamam ya, hadi. Dilenecek çok vaktimiz yok. Artık eve falan gidelim. Bir şeyler, başka bir şeyler yapalım.
İyi tamam. Aa, Allah bu ne, az daha düşüyordum.
Aa, bu ne?
Aa, bir köpek var, onu kurtarmamız lazım ve gizemli bir sandık var.
İçeride köpek var. Olamaz, köpeğe sıkmışlar mı?
Ya hayır. Ha, gel köpecik.
Sıkmamışlar mı? Hı, tamamdır. Kucu kucu. Lan bu köpek değil, bu kurt.
Ya tamam da çok tatlı bakıyor ya, tipe baksana.
Evet, sokaktaki e, dilsiz dostlarımız için her gün dışarıya bir tane küçük çocuk bırakmamız lazım.
Ya hayır, sus öyle şeyler deme.
Sandığa bakalım.
Aa bu da ne? Niye burada silahlar var?
Burada çok güçlü silahlar var. Çok güçlü neşeli dostumuz bize silah verdi. Baksana ne kadar barışçıl bu köpek.
<laughs> Evet öyle. Hadi bunu eve mi götürsek, ne yapsak? Bir besleriz.
Bunu eve eve götürelim, besleyelim bunu, kurttan normal köpeğe çevirelim. Baksana kuyruğunu nasıl da sallıyor yürürken.
Ya çok tatlı, çok tatlı.
Benim fıstıklı şekerpareli tiramisum ya benim, bu benim.
<laughs> Baklava, baklava.
Güzel canım benim. Baklava değil, chocolate cookie'm bu benim, tamam mı?
Öyle mi?
Çikolatalı kurabiyem.
Hadi eve girelim diyecektim de. Ne olmuş?
Aa, bu ne? Evimize yeni güvenlik sistemi mi yaptırdım ben okuldayken Edasu?
Ya, hayır. Bu ne ya? Bunu kim yapmış? <gasps> İçeriye bak.
Olamaz, içeride kekolar var. Ayrıca içeri ateş edemeyelim diye demir kaplamışlar. Bak ateş edince gitmiyor.
İnanmıyorum. Köpecik sen hemen burada dur. Sen bizi bekle, tamam mı? Hemen hemen içeri dalıp kekoların işini bitirmemiz lazım. Allah bilir benim paramı çaldılar ya. Kaç yıldır biriktiriyordum.
Madem içeride param vardı, niye oyuncak bebek almak için dileniyorsun da beni utandırıyorsun ya?
Ya sus, ben o parayı başka şeylere kullanacağım.
Ya of Edasu ya. Hadi içeri girelim o zaman. Ama ceza olarak sen önden gireceksin.
Tamam. Heh, şuradaki camları kırıp girebiliriz, gel.
Aa bak buraya güvenlik sistemi yapmamış gerizekalı keriz kekolar.
Şöyle koyalım.
<laughs> Boyu yetmedi, aşağıdan toprak aldı ya, Allah'ım yarabbim.
Sanki senin yetiyor.
Benim yeterdi, ben süper Efekan'ım.
Allah.
Hadi vur şunu.
Neyse kedilere bir şey yapmamışlar en azından.
Tiplere bak. Ulan var ya, benim kuzuyla Luna'ya bir şey yaparsanız mahvederim sizi manyaklar.
Evet öldürdük bunu da. Bunları da öldürdük. Vuruyoruz şöyle vuruyoruz.
Alın bakayım pislikler. Alın bakayım pislikler.
Üst kata da bakalım.
Heh, tamamdır, sen de ol.
Üst kata da bakalım.
Tamam, üst kata da bakalım hemen. Şöyle yukarı çıkalım.
<gasps>
Olamaz, burada da bir sürü var. Ulan sen pislik misin? Yatak odamızı nasıl ele geçirirsin lan sen? Al lan seni sümük silahıyla döveceğim.
Ben de tarıyorum hepsini teker teker ya.
Al bakayım.
Of, İğrenç insanlarsınız.
Ya nasıl ya, iki tane küçük çocuğun yaşadığı yeri nasıl pisletebilirsiniz lan hayvan herifler? Tuvaletimizi bile kullanmışlar.
Evet ya olamaz olamaz. Ha, ölün hadi ölün.
Olamaz, bu kekolar çok çetin ceviz çıktı ha.
<gasps> Şuna bak.
Öyle kolay kolay ölmüyorlar. Kolay lokma değiller yani. Olamaz, bu Kemal değil mi? Kemal komiser. Al lan Kemal komiser.
Kemal.
Madem sen organize ettin bu işi.
Evet öldürdük onu da.
Mutfakta tezgah kurmuş bize resmen. Tezgah lan bu.
<gasps> Benim her şeyimi çalmışlar. Buraya da beş kuruş bırakmışlar.
Ama adamlar ne kadar iyi kalpli bak, bizim geçim sıkıntımız olduğunu düşünüp buraya beş kuruş bırakmışlar. Bugün akşam yemeği yiyebiliriz yani.
Ya ağlayacağım ya ağlayacağım. Bir milyon dolarım vardı benim.
Oha, ve benden saklıyor muydun? Ulan böyle tezgahın da böylesi yani.
<laughs> Öyle deme öyle deme.
E, nereden buluyoruz o zaman? O zaman dilenmeye devam edelim bence.
Dilenmeye devam mı edelim? Ulan sen bana başta kötülüyordun, şimdi dilenmek mi istiyorsun?
Kızım dil bir lira isteye isteye milyoner olmuşsun ya. Allah'ım yarabbim, hala dilenmek mi diyor. Tabii ki de gel dileneceğiz hadi artık.
Hadi dilenelim ya. Yapacak başka bir şey yok.
Nerede dileneceğiz?
Bilmiyorum.
Zengin mahallesinde dilenelim.
Allah. Hah. İyi, zengin mahallesi neresi ki?
Zenginin evinin önü tabii ki de, şöyle köpeklerin oraya gidelim. Bizim köpekten halimiz itten beter mesajı verelim burada.
<laughs> Olur. Burada kurtçuk da var.
Evet, kurtçuk da var. Arkadaşlar o zaman sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın ve de bay bay.